Benim bir YouTube videosunda böyle bir günüm diye bir video çekmiştim. Orada raflarımda şu iki asa duruyordu. Onunla ilgili de sorular gelmişti. Nedir bu asalar diye. Aslında bu asaların o rafta duruyor olmasının sebebi çok geçmişe dayanıyor. Benim babam emekli ilkokul öğretmeni. İşte öğretmenlik yaparken Harry Potter serisi çok yayılıyor. Öğrenciler okumaya başlıyor falan. Babam da okumaya başlıyor. Neyse okuyor, bitiriyor. Kütüphaneye koyuyor. Bizim çok büyük bir kitaplığımız vardı evde. Ben de bir gün işte o kitapları buldum ilkokuldayken. Okudum. Sonra beni çok içine çekti. Ardından filmlerini izledim falan derken seneler geçti ve ben her sene bir günümü boşaltıp serinin birincisinden sonuncusuna kadar izlediğim bir rutin geliştirdim. Her sene devam ettirdim bunu. Son iki üç senedir yapamasam da yaptığım rutin bağ oluşturdu. Yani artık işte Harry Potter serisini gördüğüm zaman o geçmişe gidiyorum. Değişimimi hissediyorum, görüyorum, rahatlıyorum yani açıkçası. Camdan üretilme, el yapımı bunlar. Dumbledore asası bin tane Voldemort asası üretilmişti. Bu yirmi dördüncü üretilen asa, bu da seksen dördüncü üretilen Dumbledore asası. Her baktığımda beni rahatlatıyor. Gerçekten çok önemli, çok değerli diyebilirim bu iki asayla ilgili.